Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Belçika basını, Michy Batshuayi'nin takımdan ayrılmak istediğini öne sürdü. F B transfer haberleri, Fenerbahçe'de Edin Dzeko transferi sonrasında ikinci plana düşen Michy Batshuayi'nin Fenerbahçe'den ayrılacağı iddia edildi. Belçika basınında yer alan haberlerde, golcü oyuncunun mutsuz olduğuna vurgu yapıldı. Tecrübeli oyuncu, Zimbru maçı sonrasında İsmail Yüksek'in tüm çabalarına rağmen direkt soyunma odasına gitmiş ve tribünleri selamlamamıştı. Fenerbahçe'ye geçen sezon transfer olan yirmi dokuz yaşındaki futbolcu, sarı lacivertli forma altında otuz üç maçta yirmi kez gol sevinci yaşadı. iki Ekim bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Belçika'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Standard Lige altyapısında başladı. Sırasıyla Marsilya, Chelsea, Dortmund, Valencia, Crystal Palace ve Beşiktaş formaları giydi. Belçikalı futbolcu, geçtiğimiz sezon başında Chelsea'den Fenerbahçe'ye transfer oldu. yirmi dokuz yaşındaki deneyimli golcünün sarı lacivertli takımla olan sözleşmesi iki bin yirmi dörtte sona erecek. Kongo asıllı yıldız, forvet hattında santrfor olarak görev yapıyor. Tecrübeli isim ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. Batshuayi, Belçika milli takımı ile çıktığı elli bir karşılaşmada yirmi yedi gole imzasını attı. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.